Babatorik.
Süper Lig'de alt sıraları yakından ilgilendiren maçta Elazigspor ile Karabükspor karşılaşıyor. Ee, iki takım otuz yedi otuz beşer puana sahip. Karabükspor'un otuz yedi, e, Elazığspor'un otuz beş puanı var. Elazigspor son haftalarda aldığı puanlarla bir anlamda lige tutunma sinyali verdi. Özellikle Ordu'nun ve Mersin İdman Yurdu'nun zaten düştüğünü, Ordu'nun da puan kayıplarını biliyoruz. Büyükşehir Belediyespor'un da fikstürü gerçekten çok zorlu. O yüzden Elazığspor'un son dört maçta hani biraz kendi kaderini kendi belirleyeceği bir konuma geldiğini söyleyebilirim açıkçası. Bu bakımdan e, Karabük maçı bunların ilki olabilir. E, kendi sahasında dört maçtır kaybetmeyen bir Elazigspor var ki bu da önemli bir e, durum bence. Çünkü Karabükspor'un da deplasman karnesi çok iyi değil. Son beş maçını kazanamamış bir Karabükspor var. İçeride aldıkları galibiyet çok önemli ve çok kritikti. bir sıfırlık bir galibiyet aldı Karabükspor. Onları bir bakıma hayata e, bağladı diyebilirim. Çünkü bu galibiyete ihtiyaçları vardı ama Elazığ maçından e, alınacak bir mağlubiyet bu galibiyetin bütün olumlu yanlarını silebilir. Çünkü e, Büyükşehir Belediye'nin alacağı bir galibiyette yani birbirine çok e, bağlı takımlar, birbirine çok bağlı puan tabloları var. O yüzden her puan kaybı bir anlamda kötü sonuçlara doğurabilir. E, maça dönecek olursak tabii Elazığspor'un Galatasaray karşısında kaybetmesi çok e, anormal bir durum değil. Yani üç birlik bir mağlubiyet aldı Elazigspor ama zaten hani e, bir hedef maçı değildi. Onun açısından bu hedef maçı çok daha önemli. Bu maçın çok zorlu ve çok çetin geçeceğini düşünüyorum ben. Ben kendi adıma burada taraf bahsinden uzak durup hani alt üst seçeneğinden iki buçuk gol altını sizlere tavsiye edeceğim. Benim iddaa olarak yorumum Elazığ Karabükspor maçı ki hakikaten çok zorlu geçecek bir maçtır. Mücadelesi çok yüksek olacak bir maçtır. Kontrollü geçmeye e, geçmesi muhtemel bir maç. O yüzden ben bu maçın iki buçuk gol altı e, bir şekilde biteceğini, sona, e, sona ereceğini öngörüyorum. O yüzden benim sizlere tavsiyem bu.